O zaman e, bir de biraz önce ben şey yorumunu gördüm. Sasa çok mu kötü, neden hiç bakmıyorsunuz Sasa'ya demişler. Bir panik yatırımcımız daha, hadi onu da birazcık rahatlatalım.
Sasa'ya da tekrar bakalım.
Hı hı.
Burada yakın zamanda zaten bedelsiz bölünme de olmuştu hissede.
Bölünme. Hı hı.
Bir grafik yenilensin tekrar. Burada Sasa hakkında konuşursak, öncelikle biraz geniş pencereden bakarsak çok fazla geleceği fiyatlamış bir hisseydi. Yani çok ciddi bir rally yaptı. Daha sonrasında da hani büyük bir hisse olduğu için bunun realizasyonu da fazla oldu. Çünkü yani mal çok fazlaydı. Yabancı yatırımcıda mal çok fazlaydı. Büyük fonlarda çok fazlaydı. Burada hani yatırımcı bir hikayeye inandı ve bu hisse çok ciddi bir rally yaptı. Ama yani biz hani yatırımcı olarak biraz daha duygusal taraftayız.
Hı hı.
Yani burada bir yatırım fonu gözünden bakarsak veya büyük yabancı kurumsal bir yatırımcı gözünden bakarsak bu getiriler, özellikle dolar bazlı getiriler, yani yabancı yatırımcı için söylüyorum, inanılmaz getiriler. O sebepten bu hani örneği hep veriyorum mesela işte Türk Hava Yolları'nda, Tüpraş'ta bu yıl yabancı yatırımcının en çok satış yaptığı, net satış yaptığı iki hisse. Yani bir tarafta yabancı kurumlar Türk Hava Yolları'na dört yüz seksen beş lira hedef veriyor. Ama niye en çok sattığı hisse bu, değil mi? Yani buna mesela biraz manipülasyon gözüyle falan yorumluyorlar yatırımcılar.
Bakılıyor. Hı hı.
Ama hani aslında çok fazla değil. Çünkü neden? Mesela Türk Hava Yolları'nda dolar bazlı yani yirmi lira seviyelerinden girmiş bir fon o günün dolar kuruyla işte hani şu an hesaplamadım ama yüzde üç yüz, yüzde dört yüz dolar bazlı getiri elde ettiyse hani hissenin ne olduğuna veya daha sonrasında nereye gidebileceğine çok fazla bakmadan orada realize oluyor. Çünkü hani büyük bir fonun yatırım yapabileceği çok fazla şey var. Yani aynı sektörde daha iskontolu bir şey bulabilir. Mesela yani biz havacılık tarafında Türkiye'de son bir iki sene içerisinde şov yaptık yani. Bunu rahatlıkla söyleyebiliriz ama küresel tarafta çok fazla böyle bir ralli havacılıkta olmadı. Aslına bakarsak hiçbir şey olmadı bile diyebiliriz. Yani yabancı bir fon mesela şu gözle düşünebilir. Yani ben burada tamam iyi güzel kazandım ama abi Lufthansa çok geride kaldı Türk Hava Yolları'na göre. Ben bu sektördeki pozisyonumu ona kaydırıyorum. Yani biraz böyle şirketin gelecek projeksiyonu, beklentileri vesaire azalmasa dahi yabancı yatırımcı bunlara çok fazla bakmadan başka sebeplerden daha iyi bir fırsat bulması veya ileride bulabilecek olmasına göre nakit pozisyonu ayarlaması için çok farklı sebeplerden satış yapabiliyor. Yani bir hissede yabancının satış yapması demek yolun sonu vesaire demek değildir. Büyük bir satış olduğu zaman toparlaması bir süre sürer.
Tabii ki.
Çünkü genellikle yabancı yatırım fonları, hani Sasa'da da bu böyleydi.
Hı hı.
Bizim Hani dolaşımda olan hisseler vardır, dolaşımda çok fazla olmayan hisseler vardır. Yani fiili dolaşımda örnek veriyorum görünse bile siz ekranı açtığınızda orada takasta ve fiili dolaşım adedini görseniz bile hani adam almıştır, işlem yapmıyordur.
Hı hı. Takasında görürsünüz ama.
Biz yani örnek veriyorum elimde on bin lot Sasa olur. Günde elli bin lot Sasa trade ederim. O kademeyi alırım, buraya veririm ama yatırım fonları çok fazla hani fonun tabii ki içeriğine bağlı yani çok trade eden yatırımcılar da var ama yabancı yatırım fonları genellikle alıyorlar, bekliyorlar.
Hı hı.
Hani büyük fonlardan işte bahsedersek. Burada fiili dolaşımın artması biraz sıkıntıya sokmuştu Sasa'yı. Ciddi bir satış geldi zaten. Burada sonrasında bir toparlanma gördük. Şu an hani fiyatlar bölündüğü için eski fiyatlar aklımda ama burada yeni fiyatla dibini dört yirmi seviyesinden yapmış görünüyor. Eski fiyatla yirmili otuzlu bir şeye denk geliyordu sanırım. Ya burada şu an bir zaten yüzde yedi yüzdü yanlış hatırlamıyorsam bölündü. Bir sıkıntı şu ki yabancı satışı olmasa dahi takastaki lot sayısı çok fazla arttı. Yani fiili dolaşım on milyar lota falan geldi. Sermaye olarak zaten çok ciddi bir sermayesi oldu şirketin.
Hı hı.
Hemen bakıyorum. Buradaki veri sanırım yanlış. Ben daha yüksek hatırlıyorum ama şu an kullandığım bilgisayar seans içi işlem yaptığım bilgisayar değil. O sebepten biraz hani veriler güncel olmayabilir.
Olsun, problem değil.
Yani üç yüz milyar T L, üç yüz dört yüz milyar T L civarı öz sermaye hatırlıyorum.
Kabaca üç aşağı beş yukarı kafanızda kalanı alalım.
Burada yazan seksen altı milyar T L muhtemelen bölünme öncesi olan. Yani çok ciddi bir sermaye ve hani on milyar lot fiili dolaşım var. Biraz bu hani eskisi kadar hızlı fiyatlamasını engelleyebilir hissenin. Çünkü hani kademeler de çok kalınlaştı gün içinde, bunu görüyoruz. Teknik anlamda biraz bu fiili dolaşımın oturması vakit alabilir diye düşünüyorum Sasa'da. Yani temel tarafa bakarsak biraz kötü bir projeksiyon vardı geçtiğimiz son bir yılda. İşte Sasa'da ve hani kardeşi diyebileceğimiz Hektaş'ta çok ciddi satışlar oldu.
Hı hı.
Sasa biraz daha beklentinin Hektaş'a göre ciddi anlamda yatırımcının beklentisinin daha yüksek olduğu bir şirket. Yönetim olarak da daha iyi bir şirket olduğunu ben kendim düşünüyorum. Biraz yani Hektaş o konuda sınıfta kaldı. Hem hani kurumsal yönetim olsun, hem yatırımcı ilişkileri, yatırımcılara işte verilen mesajlar vesaire, patronun işte aktardıkları, yönetim kurulunun mesajları. Sasa biraz daha orada zaten daha az negatif ayrışarak, yani pozitif ayrışarak zaten piyasa da bunu ödüllendirdi diyebiliriz kısa vade için, yani son bir yıl içerisinde söylüyorum.
Hı hı.
Burada e, yalnız kısa vadeli trendini şu an için aşağıya kırmış görünüyor. Burada destek bölgesi olarak dört seksenleri görüyorum. Yılbaşında hani Ocak ayındaki dipten yaptığı trend, yani yukarı yönlü trend şu an için eğer bu bir ihlal değilse aşağı kısa vade konuşuyorum. Aşağı yönlü kırılmış görünüyor. Biraz dediğim gibi takasın oturması, senet sayısını biraz böyle sindirmesi hissenin gerekecektir. Çünkü on milyar lot çok ciddi bir dolaşım. Biraz böyle kademelerin kalınlaşmasıyla vesaire daha ağırlaşacaktır. Ama genel anlamda hikaye biraz daha son bir yıldaki kadar karamsar değil Sasa'da. Yani bilançoda biraz daha işte düzelme gördük. Ondan sonrasında daha böyle ya, özellikle hani en başından konuyu getirmek istediğim taraf yatırım fonlarının pozisyonlarının arttığını gördük. Yani burada kurumsal yatırımcının hisse senedi yatırım fonlarının artık tekrardan Sasa'da pozisyon almaya başladığını gördük. Yani ben burada hani tabii ki böyle daha çok trade eden kısa vadeli yatırım fonları ya da böyle işte bir yatırım fonuna mesela bir hisseyi görürsünüz ama çok alakasız bir şey yapıyordur.
Hı hı.
Hani bu çok karıştırılıyor.
Hı hı.
Belki arbitraj yapıyordur vesaire. Vadeli tarafta cayır cayır satıyordur siz onun takasla mal aldığını görürken ama hani bu öyle bir şey değil.
Hı hı.
Daha çok böyle uzun vade değer yatırımı yapan yatırım fonlarından bahsediyorum. İşte örnek vereyim, bizim içimizden, ailemizden olsun, işte hedef portföy N N F fonu olabilir. Yani özellikle zaten N N F fonunda da en son baktığımda birinci hisseydi. Yani ilk üç içerisindeydi. Burada yani bu tarz değer yatırımı odaklı yatırım yapan, işlem yapan yatırım fonlarında pozisyonlanmayı gördüğüm için biraz hani onlara güvenmeyi seçiyorum diyebilirim Sasa'da.
Hı hı.
Ama kısa vadeli olarak şu an için değil. Çünkü özellikle bölünme sonrası biraz teknik anlamda trend bozulmuş görünüyor. Tabii ki çok kısa vadeli söylüyorum bunu.
Hı hı.
Ama genelde gördüğümüz şudur. Böyle ciddi sermaye artırımları olduğu zaman zaten biraz da beklentidir ya bu. Hep isteriz elimizdeki hisse bedelsiz yapsın, bedelsiz versin. Bu olduktan sonra bir süre hisseler dinleniyor. O sebepten biraz böyle buralarda konsolidasyon görebiliriz diye düşünüyorum kısa vadeli. Ama genel anlamda dediğim gibi biraz da böyle yatırım fonu pozisyonlarını takip ettiğimden dolayı daha böyle orta uzun vadede eskisine göre daha hani eskisi dediğim tabii ki önceki zirveler, hani coştuğu yerler değil ama son bir yıla göre daha olumlu bakarız diye düşünüyorum önümüzdeki dönemde.